Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi sizinle oynamak için böyle bir yer hazırladık. Burası Among Us şehri. Burada odalarımız var. Weapons. Ben tam adını okuyamıyorum. Electrical, kamera odası. Ondan sonra hastane, hospital, community <laughs> onun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi kodu falan yazıyor. Ve arkadaşlar şurada bir süresi var. Hani şuradan daha rahat gösterebilirsin şu görevde. Gördüğün gibi.
Evet.
Şurada bir süre var. Arkadaşlar bu süre telefondan biz bir süre tutacağız. Diyelim mesela bu oyuncumuz geldi, burada görev yapmak istiyor. Görev yaparken burada bu kadar dakika bekleyecek arkadaşlar. Eğer o dakika geçtikten sonra o görevi bitmiş olacak. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle
Kamera odasını göstermedin. Kamera odamız arkadaşlar.
gördüğünüz gibi şurada kameramız var.
Şunlar da ventlerimiz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle iki tane kağıdımız var. Bu kağıtlarından birinde imposter, birinde de köylü yazıyor. Imposter çıkan arkadaşlar burada bizim böyle karakterlerimiz var. Zaten gördünüz.
Evet.
Biz bunları takımlara ayırdık arkadaşlar. Ben birkaç tane seçtim. Mesela arkadaşlar şu bal kabağı, kayga arkadaşlar. Ondan sonra bu ve bu.
Tamam, fark etmez. Onları arkadaşlara göster.
Evet işte sonra gösteririz.
Biz aramızda 4-4 paylaştık arkadaşlar.
Bunlar benim. Evet 4-4 paylaştık. Ve arkadaşlar imposter kağıdı çıkan kişi buradaki takımlardan bir kişiyi imposter seçecek arkadaşlar. Ama karşı rakip hangisini seçtiğini bilmeyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ventlerimiz var arkadaşlar. Vent. Buradan girip çıkabilecekler falan filan arkadaşlar. Evet ben anlattım.
Hadi o zaman oyuna başlayalım.
Evet.
Çok sabırsızlanıyorum. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Ama oyunu hazırlayalım.
Dur dur. Oyunumuz başlar. Ay ben burada görev yapayım. Anne sen orada Pınar abla sen şurada 1 dakika 40 saniye süre tutar mısın? Ben burada görev yapacağım da.
Tamam.
Ay, yapıyorum. Ay ben de burada doğmuşum. Ay bu imposter olabilir. Ah arkadaşlar biz bir şey unuttuk. Biz kartlarımızı çekmedik. Ay biz belirlemiştik önceden, unuttum. Neyse ben buradan çıkayım, arkadaşım burada görev yapıyormuş.
Ben de burada elektrik görevindeyim arkadaşlar.
Ay sen de burada görev yapıyorsun, ben de burada yapmak istiyorum.
Ay bu geldi. Ben hemen kaçayım buradan. Imposter olabilir. Kaç kaç. Ay, şurada.
Bilmem vallahi impostor olabilirim yani.
Ben şurada bekleyeceğim. Imposter belki hemen basarım görürsem. Burası en güzel yer oluyor. Direkt düğmeye basarım.
Tamam. Ay şu bıçağı da atalım şuradan ya.
Ay ben burada kameraya bakarken bu da gelmiş burada. Beni mi izliyor, ne yapıyor?
<laughs> Yok ya kardeş, ben buradayım.
Hemen kaçayım.
Sağ ol.
Ama benim kulaklarım çok uzun olduğu için bu kapıya sığmıyorum. Ben dışarıdan <laughs> gideyim en iyisi.
Ay ay.
Ah, buraya bir kişi daha gelmiş. Ben de burada bekleyeyim ya.
Çekilsene kardeş ya. Oh burası toplandı, o zaman ben de dururum kardeş. Oh.
Çok yaklaşmayın bunlar.
Pınar abla benim sürem bittim ya. 2 saattir bekliyorum burada.
Bitti bitti, sen çıkabilirsin oradan.
Ha, tamam. Çıkabilirse. Ay, şöyle gideyim ben.
Ben de bu görevi tamamladım. Başka bir göreve gideyim en iyisi.
Ben buradan görev alacağım. Görev alacaklar buraya gelsin.
Hemen şuraya geçeyim. Aa, bu seninkiymiş.
O benimkiydi.
<laughs> Ben bunu alacaktım arkadaşlar. Hemen görev yerimi terk ediyorum.
Heh, o sen oradan çıkmışsın. Ben buraya gireceğim. Çekilir misin kardeş?
Tamam.
Kardeş.
Gidiyorum.
Habele, hübele, habele, hübele, habele, hübele, görevimi yaparım.
Ay burada da biri varmış ama neyse. O görev yapıyor herhalde, imposter değildir. Ben de şurada tuşları bulmaya çalışayım. Çok zormuş.
Ay bekleyin beni, bekleyin.
Elektrik. Benim de görevim bitti. Gidiyorum ben.
Çekilsene. Ay çekil çekil kardeş. Çekil. Ay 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 ay.
Ay çarpıştık.
Ay ay ay.
Burası. Ay burası doluymuş arkadaşlar. Buradan gideyim hemen. Şu tarafa geçeyim.
Ben şuradayım. Ah sen.
Allah burası da doluymuş.
Ah sen burada.
Buradan da çıkayım. Bu da imposter olabilir.
Ah sen burada yalnız mısın acaba?
Karar vereyim.
Yalnız mısın? Çok.
Ay biri mi geldi? Bakayım bu imposter olabilir ya.
Ha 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 ha. Bıçağım var, bıçağım.
Eyvah.
Evet, ölmeye hazır mısın?
Ah öldüm arkadaşlar ya.
Öldürdüm. Ay şu bıçağı da şurada atayım ya.
Ben artık bir hayaletim beni öldürdü.
Şuradan atayım. Hastaneye git.
Arkadaşlar ya beni göremiyorsunuz ama imposter şu cüce olan, mor olan <laughs> arkadaşlar duymuyorlar.
Çat. Çat. Ben buradayım ya.
Duymuyorlar beni. Öldüm ben. İnanmıyorum. Üf ya ben nereye gitsem acaba? Bunun görevi bitti senin, mavinin görevi.
La la la. Ay yok ya kardeş, ben burada uyuyordum ya biraz.
Hadi sen başka bir yere git artık.
Pembe. Ay ay pembe pembe neredesin?
Ben nereye gitsem ya? Ben bu çıkıyormuş oradan.
Pembe neredesin? Sana bir şey soracağım.
Ben de buraya gideyim.
Pembe öldü mü yoksa? Neyse ben de şu electrical'a girmişti en son.
Şu görevi tamamlayacağım arkadaşlar.
Gideyim. En son pembe electrical'a girmişti, ona sorayım. Gideyim. <gasps> Burada bir ölü var. Hemen gidip report etmem gerekiyor. Koşuyorum.
Açtım.
İnanmıyorum.
Toplanın arkadaşlar.
Kim bastı ya?
Arkadaşlar toplanın.
Tüh, görev yapıyordum ben de.
Toplanın, gel buraya gel.
Herkes görev yerine. Kafeteryaya.
Arkadaşlar şu anda kimin olmadığını anladınız mı?
Ne oluyor? Kim nerede ne gördü?
Gel buraya.
Pembe yok. İnanmıyorum. Pembe nerede?
Evet, pembe öldü arkadaşlar. En son kim girmişti Electrical'a? En son Dum girmişti.
Elektrik.
Sanırım en son Dum girmişti arkadaşlar. Herkes Dum'a versin. Ben oyumu Dum'a veriyorum.
Hayır, ben değilim ya.
Ben Dum'a verdim. Yalancı.
Arkadaşlar ben değilim.
Yalancı.
Ya Kaygan, kime veriyorsun sen şimdi?
Ay, kuralı unutmuşum. Ben şurada uçarak hemen şurada hastanede yatağıma gideyim. Orada 10 dakika beklersen tekrar canlanacaktım.
Tamam.
Ay ciğerim de bağışlamışım.
Şimdi herkes kime verdi oyunu arkadaşlar?
Ben Dum'a veriyorum.
Bu. Ben değilim arkadaşlar ya.
Ben de Dum'a veriyorum.
Vallahi ben değilim ya.
Ben de Dum'a veriyorum.
Of ya. Evet.
Ben de.
Herkes Dum'a verdi.
Siyah. Siyah sen neye veriyorsun ha?
Ben de Dum'a veriyorum.
Siyah. Peki sen yumurtalık.
Dum'a veriyorum.
O zaman Dum'a bay bay.
Dum bye bye. Evet. Astronot olarak uçtu.
Imposter değilim. Ben imposter değilim.
Evet arkadaşlar.
Aa, imposter değilmiş.
Imposter değilmiş ya. Tüh, boşuna gönderdik. Hala aramızda imposter arkadaşlar ya.
Tüh. Evet.
Evet, hadi dağılalım o zaman.
Evet. Ay, buraya biri gelmemişken ben şurada şöyle bir göz ucuyla bakayım. Burada çok öyle oluyor. <gasps> Sanırım Electrical'da benim yapmadığım bir görev varmış. Hemen gidip onu yapmam gerekiyor. Hem Electrical'da boşmuş. Ben gidiyorum. Pınar abla süre tut. Ay ben de dağılayım bari. Ay ben de şuradaki göktaşı görevini yapayım. Çok seviyorum şu göktaşlarını vurmayı. Biraz sessiz yürüsene ya. Biz bu kadar bam bam yürümüyoruz. E o zaman sen de öyle yürü. Neyse karışmıyorum sana ya. Öf, nasıl yürürsen yürü. Ay ben şuradaki göreve gideyim en iyisi. Ay ay ay. Ay geçmek amma zormuş ya. Ay ay. Oh, oh be, bir rahatladım ya. Ay arkadaş.
Arkadaşlar öldüm ben. Arkadaşlar öldüm ben ya. Mormuş ya, mormuş.
Aa, sen burada birini mi öldürdü? Ay hayır hayır. Ay ben burada bir tane bıçak gördüm falan filan işte ya. Hayır basma basma.
Hayır, hemen kafeteryaya gidelim.
Ben basacağım. Bam.
Toplanın hemen, toplanın.
Geldim geldim. Ay ay ben de geliyorum. Arkadaşlar ya ne oldu? Ben burada görev yapıyorum yani. Allah aşkına.
Arkadaşlar ben gördüm, mor mor. Kesinlikle mor arkadaşlar ya.
Hayır arkadaşlar bakın zaten ben bastım tuşa.
Baksanıza, aa yarasa gitmiş, yarasa ölmüş kesinlikle.
Arkadaşlar zaten ben bastım biliyorsunuz reporta. Ben gördüm biliyorsunuz mavi arkadaşlar.
Arkadaşlar inanmayın, genelde böyle oluyor. Öldürenler hemen basılmış gözüküyor arkadaşlar ya.
Hayır arkadaşlar. Ama bir öncekinde öyle değildi. Bir öncekinde öyle değildi. Duma attınız. Duma attınız. O zaman bir önceki basan kimdi bir önceki?
Arkadaşlar inanmayın. Ben kaygan diyorum. Kesinlikle bu işleri kaygan yapmıştır arkadaşlar.
Allah Allah.
Kaygana veriyorum.
Bana nereden geldin ya? Allah Allah.
Kaygana veriyorum arkadaşlar. Kaygana.
Ben Cihan'a veriyorum yani açık maviye.
Ben blue.
Hangi blue?
Kesinlikle orange'a veriyorum ben. Orange, orange.
Sen mi?
<laughs> Sarı kafalı.
Sen kime veriyorsun acaba?
Ben mora veriyorum arkadaşlar ya. Gördüm diyorum ya. Vallahi billahi tallahi gördüm ya. <laughs> Buna
Tallayı ne arkadaşım, tallayı ne?
daha nasıl inandıracağım ya size? Allah aşkına hospital kapısının önünde ya. Öldürdü ya, öldürdü resmen.
Hospital ne kardeşim? Şuna hastane desene kardeş. Hospital ne?
Hadi arkadaşlar verin oylarınızı. Ben kaygana veriyorum. Ben mora veriyorum.
Derererem. Arkadaşlar artık benim de vermem gerekiyor. Benim sürem doldu.
Evet arkadaşlar. Ama sadece ölenler, sadece ölenler geçebiliyor, tamam mı?
Acaba siyah hastaneye gitti mi? Biliyorum. Pınar abla benim sürem doldu zaten değil mi?
Hayır, dolmadı daha. Sen öldün artık. Yürü bakayım, uç bakayım sen. Astronot ol git. Hadi.
<laughs> Peki bana yemek getirirsiniz değil mi?
Çık oyundan. Bilmiyorum.
Ya aç kaldım.
Git çabuk uç. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, kimi yolluyoruz?
Yolluyoruz. Bence kayganı yollayalım.
Evet hadi Kaygan'ı yolluyoruz. Kaygan'a verelim hepimiz.
Bye bye.
Astronot oldun Kaygan.
Ben değildim.
<laughs> Arkadaşlar imposter değilmiş o.
Ben değildim. Çok.
İnanmıyorum.
Arkadaşlar ben dedim aslında. Su yeşiliydi.
Arkadaşlar ben size dedim ya.
Su yeşiliydi.
Şu mor dedim ya. Mor dedim ya.
Hayır, su yeşili, su yeşili.
İnanmadınız. Hadi arkadaşlar ya dağılalım ya.
Evet. Ay ben burada tam görevimi bitirememiştim.
Ben de göreyim.
Ay arkadaşlar şu su işini halletmem gerek. Merhabalar, merhabalar su yeşil kardeş.
Olamaz. Öldüm arkadaşlar. Artık ben de bir hayaletim.
Ay hemen buradan
Demiştim bu mor diye. Onu söylediğim için beni geldi öldürdü.
çat.
Görüyor musunuz? Artık gidiyorum.
Ay ben de burada görev yapıyormuş gibi durayım. Ay duramadım ya bir türlü. Durdum sonunda. Ay ben bir gideyim şu kameraya bakayım ya. Merak ettim kamerada neler var. <gasps> Ölü var, ölü var. Toplanın arkadaşlar.
Toplanın, toplanın.
Toplanın. Toplanın, ölüler var. Can arkadaşlar, ölüler var.
Ay bitmedi bu ölüler ya. Allah'ım ya Rabbim, kaç kişi kalmışız arkadaşlar? 3 kişi kalmışız.
Arkadaşlar 3 kişiyiz.
İnanamıyorum. Kim arkadaşlar ya? Ben şu mordan şüpheleniyorum artık. Mavi, ben mor diyorum, mavi.
Ya
Bence blue, açık blue doğru söylüyordu.
ben mavi diyorum, ben mavi diyorum.
Ben de mor diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olursunuz. Hayır, beni uzaya attınız.
<laughs>
Imposter ben de bu.
Evet, imposter ölmüş.
Ay, üstümüze düştüm arkadaşlar.
Öldü imposter, yaşasın.
Yaşasın.
Yani köylüler kazandı arkadaşlar.
Birincileri çıkarın tahtaya.
<laughs> Kazanan köylüler.
Ay, blue blue, ben en iyisi bunu öğretmenime söyleyeyim, benimle gurur duyar. Sen söyleme ha.
Arkadaşlar imposter oyunumuz böyleydi. İnşallah sevmişsinizdir.
Evet.
Oyunun devamını isterseniz de tekrardan çekebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.